Cahide Kahve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, ufak da olsa yorum yapmayı unutmayınız. Sizlerin fikirleri benim için çok değerli. Evet, gördüğünüz gibi yine farklı bir örnek. Sol tarafa ben dantelimin şemasını çizdim. Sağ tarafta da dantelimi uyguladım. Keyifli bir çalışma açıkçası ve çok kısa bir zamanda örebileceğiniz örneklerden. Ben bu örneğe başlarken kafamda hiçbir şekilde bir fikir yoktu. Yani sadece örnek çok hoşuma gitti ee, ve örmek istedim. Ee, bilhassa bunu e, şemadan örnek çıkarmakta zorlanan arkadaşlar için paylaşma gereği duydum. Şimdi ben e, şema defterime iki tane farklı örnekte çizim yaptım. E, onları da sizlere hem e, şemadan bakarak hem de örerek bir video hazırlamak istiyorum. Eğer sizlerin de farklı görüşleriniz olursa e, onları da bana yorum kısmından ulaşırsanız çok mutlu olurum. E, bu örneği örerken açıkçası ölçü konusunda hiçbir fikrim yoktu. Yani ebat olarak ne kadar olur, küçük mü olur, büyük mü olur, hiçbir konuda e, bilgim yoktu. İlk defa ördüğüm örneklerimden. E, sizler bana destek oldukça zaten bu gibi değişik örneklerin devamı gelecek. E, ben e, sizlerden aldığım destekle zaten e, hep bir e, arayış içerisindeyim ve kendimce beğendiğim örnekleri sizlerle paylaşıyorum. E, ama ortak noktada buluştuğumuzu düşünüyorum. Çünkü benim örmüş olduğum örnekler yerli yabancı birçok e, dantel severler tarafından büyük bir beğeni kazanıyor. Bu da beni daha çok motive ediyor işin aslı. E, yani bir yabancı sitede e, bu örneklerimin, yapmış olduğum örneklerimin paylaşılması, takdir edilmesi, aynı zamanda e, sizlerin de beğenisi benim için çok önemli. E, bu örneği örerken az önce demiştim ya, hiçbir fikrim yoktu ne yapacağım diye. Fakat örnek kendini belli ettikten sonra e, kendimce şöyle bir karar aldım. Dedim ki e, benim iki tane farklı çizmiş olduğum örneklerde bu örnekle e, ebat olarak birbirine çok yakın. E, ayrıca yabancı bir forumda gördüm. E, ara geçişler için bir örnek yapmışlar. İnanın o da çok değişik. Hem teknik olarak hem de e, örnek olarak çok değişik geldi. Ben de dedim ki bunları kombine şekilde güzel şık bir şömen yapayım. E, her yaptığım motifi sizlerle detaylı şekilde paylaşacağım.
Umarım sizler de çok beğenirsiniz. E, bu fikrime katılır, sizler de örmek istersiniz. E, dilerseniz şimdi videoma geçeyim. Ben e, şema defterimde bu şekilde çizimler yapıyorum. E, şimdi şu kenar olarak çizdiğim kırmızı renkteki çerçeveyi görüyorsunuz. Bizim için önemli olan çerçevenin içerisindeki desenlerdir. Dışı yani hiçbir alakası yoktur. Yani kenar bir kağıt olarak düşünürseniz elinize aldığınız bir kağıdı ve sizin çizeceğiniz alan şu kırmızı çizginin içerisindeki alan. Şemada benden istenen yirmi bir tane şu altta boş olan bölümden yirmi bir tane boş kare yapmamdı. Ben de e, bu örneğe başlarken e, hangi teknikle öreceğimi öncelikle düşündüm. üç zincir mi, iki zincir mi? Motif olarak düşündüğümde üç zincirin daha mantıklı olduğu kanaatine vardım. Ve üç zincir olarak e, yirmi bir tane şurada gördüğünüz boş kareye üç zincir yapmam için benim <clears throat> altmış üç tane e, zincir çekmem gerekti. Her zaman dediğim gibi zincir sayısında fazla çektiğinizde hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ben on tane ilave ettim. yetmiş üç tane zincir başlayarak yirmi bir tane boş karemi şöyle yaptım. Birinci sıramı tamamlamış oldum. E, ikinci sırama başladığımda ise bir tane boş kare yaparak aradaki on dokuz tane e, altta gördüğünüz boş karenin üzerine trabzan olarak devam ettim. Yine sağda da birer tane boş kare yaptım. E, ve sonrasında şöyle kenar çizgi olarak motifimi uyguladım. Örneği yalnız biraz sıkı ördüm. Yani normalden sıkı ördüm. E, ama bu sıkı olarak çok fazla sıkı olarak düşünmeyin. E, normal bir sıkılıkta. Bu aradaki fark ettiyseniz trabzanlarımızda fazla bir boşluk yok. Yani arada böyle alt zemini görecek kadar değil. Hemen şemamıza da tekrar dönersek. Evet, şu bölümden bahsettim. Sağda ve solda birer tane boş kare kalacak şekilde trabzanımı yaptım ve danteli yukarı doğru devam ettim.
Şu alanı dikkate almayınız çünkü yanlış çizim olduğu için burasını kapattım. Ee, eğer şemadan ben öreyim diye düşünüyorsanız şu bölümün aynısı zaten şurada sağlamasını da yaparak örebilirsiniz. Her zaman dediğim gibi dantelimde kesinlikle ve kesinlikle hata yoktur. Ben e, biliyorsunuz e, sürekli şemadan çalışıyorum. Ve şemadan birebir aynısını da ördüğüm oluyor. Bazen üç farklı şemayı bir dantelde toplayarak da örüyorum. E, ilave ettiğim bölümler olduğu zaman zaten şemayı sizlerle paylaşmıyorum. E, siz eğer dantele başladığınızda benim ördüğüm dantelle kıyasladığınızda, yani e, sonradan e, ben bunu bilmiyordum dememek adına sizlerle şemadan bağımsız çalıştığım zaman sadece dantelimi paylaşıyorum. Evet, çok e, şık ve zarif bir örnek aslında. E, bir de ben bu örneğin güncelliğini hiçbir zaman kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Oda takımı olarak da çok şık duracak. Sadece bu örneği uyguladığınızda masa örtüsü olarak, tek örnek olarak dahi olsa inanın çok şık duracağını düşündüğüm için sizlerle bu örneği paylaşmak istedim. Ee, bir diğer husus da şu. Ee, siz her zaman için dantelinize başladığınızda zaten sağlamasını yapıyorsunuzdur ama ben <clears throat> en son bitirdiğimde şu alttaki zeminin, yani yirmi bir tane boş kareyle başladığımız bölümün aynısı yukarıda da olması gerekiyordu. Dikkat ettiyseniz zaten şu alt bölümle şu üst bölümdeki kapanış aynı. Buradaki yirmi bir tane yirmi bir tane <clears throat> iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi ve yirmi bir. Yani bu alt zemindeki yirmi bir ile üstteki yirmi birin aynı olması bu demektir ki dantelimizde hiçbir şekilde hata yoktur. Neden bunu dikkate alıyorum? Çünkü e, eğer ben e, bu trabzanlarda dikkatimden kaçarak birer tane fazla yapmış olsaydım, bu sefer alt zeminde e, ki düzgün olan sayı burada hatalı olduğu için yukarı doğru gittiğimde bu sefer sayılarda e, sizin de bildiğiniz gibi eksik veya fazla çıkabilmesi söz konusuydu. E, ama ben yukarı doğru geldiğimde e, buradaki sayıların düzgün olmasından dolayı <clears throat> E, <clears throat> buradaki sayı da aynı olduğundan dolayı dantelimin hatasız olduğunu görüyorum. İp olarak onu da söyleyeyim. Kırık beyaz elli no iple ördüm. Ama siz ince iple de örebilirsiniz. Veya renkli iplerle de örebilirsiniz. O konuda e, siz kendi zevkinizi yansıtabilirsiniz. Evet, solda dantelimizin deseni veya şeması, sağda da şemanın dantele yansıması. Şimdi ben yeni videolar için e, yine farklı bir örnek buldum. Onu şurada şu an gösteremiyorum, sürpriz olsun. Ayrıca biraz daha büyük olarak çizdiğim bir desenim daha var. Sırayla onları örüp sizlerle paylaşacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.